Ya bugün iyi ki buraya geldiğimiz çok güzel oldu. Bir de sesler ne? Kanka o sesi duydun mu sen de?
Duydum kanka, duydum. Ben bir anda kaçalım dedim ama ben duydum, şey dedi ya, deprem yangın oluyor ya bu aralar. O yüzden tatbikat sireniymiş.
Şimdi öyle çıkmazdı. Hem de
Kanka ama
bizim tam kulağım çınladı ama birazcık da
evet. Ama ondan sonra bitti. Daha demin bitti. Ondan sonra bizim şu camdan gelmeye başladı sesler, değil mi? Kanka oradan ses geldi ve lütfen kedini düzgün bırakır mısın? Neyse kanka, zaten saat 12 oldu. Yatalım biz.
Kedim yaramaz gibi.
Hadi gel, birazdan yurt görevlisi gelecek. Uyuduk mu diye bakacak. Hadi yatalım. Kanka hadi ışığı kapat da uyuyalım.
Tamam kanka.
Ay. Ay. Kanka uyansana. Neyse. Gel bile. Hoppa. Ay, şimdi seni de uyutayım ben. Hadi yatalım.
Kanka. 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 Hadi kalk.
Efendim.
Hadi kalk.
Tamam. Tamam kalktım. Kanka ışığı açsana.
Şimdi senin doğum günün, ben sana ay telefon.
Kanka ya. Toplayalım, yatalım.
Biraz daha yatalım mı?
Yok çünkü kahvaltı zamanı geldi. Eğer geç kalırsak yurt görevlisi kızar bize. Ben de yapayım. <laughs> Kanka sakin düşme. Hadi gel. Gidelim.